Merhaba arkadaşlar, Cyberfoot 2015'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şu anda 22. bölümü çekiyoruz. Daha doğrusu çekiyorum. Yanımda Görkem var. En son ne yaptığını soracağım ona. Görkem, en son ne yaptın?
En son Galatasaray'la çeyrek finale çıktım. İlk maçı da 5-2 kazandım. Ligde puan farkını 6'dan 2'ye indirmeyi başardım. Biz kulüpler aramızdaki. Ligde ikinciyiz. Burada çeyrek finalde ilk maçı 5-2 kazandım. Yani avantajlı başlıyorsun bu maça Melih.
Tamam. Teşekkür ederiz sana Görkem o zaman.
İyi seyirler.
Teşekkürler. Biz hemen düzenleme yapalım. Gökhan Zan bayağı bir yorulmuş. Onu çıkaralım. Sonra bakalım. Tarık Çamlı, evet, Alex Telles. Bakalım kadroya, evet şu anda kadro güzel. Evet. Evet, UEFA Avrupa Ligi'nde derken <laughs> yine mi ya? Ben bunlara geçeyim, tekrar size döneceğim arkadaşlar. Ve Santos kazandı diğer penaltıları ve çeyrek finaldeyiz. Gol! Cristiano Ronaldo 32. dakikada. 3-0 Sabri. Goran Pandev 4-0.
Yalnız
Avantajlı başladığımız maça tekrar avantajlı çıkıyoruz.
4-0. Arsenal ya da bir tane daha takımla eşleştik.
Bakalım bir takımı kimle eşleştik merak ediyoruz.
Hemen yanına geleyim. Beyler birincilik maçını Melih oynayacak birazdan. Arsenal'la eşleşmişiz.
Kötü bir rakip.
Bu maçı kazanırsak finalde kolay rakiplerle oynayacağız. Bu maçı kazanan beyler neydi onun adı? Lider oluyor. Çünkü 2 puan var. Başarılar Melih.
Teşekkür ederim Görkem. Kadroya bakalım. Bu arada Tago'ya evet forvete koyalım yerine. Maçı başlatalım. Ve Wings Club'la maç 0-0 1-0.
Kim attı golü?
Görmedim şu anda, bakalım Cristiano Ronaldo.
Adamsın Ronaldo.
Bruno sakatlandı ve Felipe Melo'yu koyalım. 2-0 Melo.
Melo. Girdi dakikada attı.
Yes.
Birinciyiz.
Bravo Melo. Birinciyiz be. Şöyle yapalım.
Evet beyler, ben bundan sonra sadece kapanışta sizinle beraber olurum ya da önemli anlarda görüşmek üzere.
Şimdi hemen orta sahaya hemen Melo'yu koyalım. Çünkü bizi kurtaran isim oydu. Maçı başlatalım arkadaşlar. Yarı final oynuyormuşuz Türkiye Kupası Beşiktaş'la. Maç 0-0.
İlk maç 1-1 bitti.
İkinci maç şu an 0-0. Yasin Öztekin de sakatlandı. Böyle giderse iş zor. Ve 0-0 bitti.
Onlar çıktı. Final.
Neden?
Deplasmanda attılar onlar. Bir de 89'da attılar.
Çok kötü bir durumdayız.
Dembele attı.
Ama UEFA'yı kaldırabilecek güçteyiz.
Evet. Arsenal'a geçersek şampiyonuz gibi bir şey. Bu maçtan sonra Arsenal maçı var.
O zaman Goran Pandev Tago'ya, daha doğrusu Ronaldo daha önemli olduğu için Tago'ya girsin. Hemen bakalım. Yani böyle maça başlayalım. Biz en iyisi. Hayır, Ceyhun Çubuk attı. 2-0. Hemen Ronaldo'yu Tago'nun yerine koyalım. Ve hayır. 3-0 Erdem Tosun. Evet arkadaşlar.
Liderlik gitti mi?
Gitti. Evet gitti.
Eski Club yendi mi?
Görmedim onu. Bakarım.
Onun maçına bak.
Şu anda yarı final oynuyoruz. Arsenal'la. Şu an maç 0-0.
Evet arkadaşlar. 1-0.
1-0 1. Hayır. 2-2. Böyle bile hafiften avantajlıyız arkadaşlar.
Biz avantajlıyız. Deplasmanda 2 gol attık. 2. Melo. Köpek oldu köpek ama çok iyi işe yarıyor.
Evet, Barcelona alır bu maçı. Ama 1-1 bitti.
Tasmasını takınca çok iyi bir köpek.
Evet arkadaşlar, şu anda transferler var. Lig maçlarına çıkalım. Ronaldo oynamıyor şu an, dinleniyor bir maç daha. Ama ben onu dinlendirmeyeceğim.
1-0 öndeyiz. Semih atmış.
Ben onu dinlendirmeyeceğim arkadaşlar. Ve oyunu soktum. Cristiano Ronaldo oyunda.
1-0 yendik. Biz Club yenildi. 2-1 yenildi.
Birinci kim oldu?
Bilmiyorum, büyük ihtimal biziz.
Biz olabiliriz. Büyük bir ihtimal. Bir bakıyoruz Hendek gücü.
Ha, neden? Yok Kayseri.
Hemen ben lige bakayım arkadaşlar. Evet, Galatasaray birinci.
Beşiktaş hemen arkamızda aynı puanda.
Ama averaj bilmem.
Nasıl oluyor? Bizim onların daha yüksek. Boş ver. Biz lideriz.
Ama biz 8 maç kazanmışız, onlar 7 maç kazanmış ama orada beraberlik falan filan, Inter Milan öyle işte. Yani Ronaldo Kasımpaşa ile deplasman Türkiye Ligi maçı.
Şimdi kimle oynuyoruz Melih? Ben onları evimde 3-0'la geçtim.
Bakalım 3-0 mı geçtin? En son maç 1-0 bitmiş.
Ha, 1-0 pardon.
Sezonun bitmesine de 2 hafta kaldı bu maçı saymazsak. Deplasmanda oynuyoruz Recep Tayyip Erdoğan stadında. Maç 0-0. İkinci yarıda. Evet, penaltı Cristiano Ronaldo.
Penaltı. Haydi Ronaldo gözünü seveyim.
Topun başında. Şu çekme yazıyor. Çekti. Ve gol!
Gol!
Let's go.
Gol. 2-0.
2-2 attı.
2 de Ronaldo attı.
Adamsın Ronaldo.
Ve 1 puanla Wings Club'dan önde giriyoruz bu haftaya ve Arsenal maçı ikinci Wings Club.
İkinci kim? Haydi çocuklar.
Sonra ben hemen bir oyuncu sokmayı unuttum. Ama sakat da olabilir oyuncu. Bakıyorum, evet.
Tago'ya sok.
Aa evet. Tagoe, Emre Çolak, Wesley Sneijder, evet.
Haydi çocuklar.
Haydi çocuklar.
Bu maç böyle biterse biz çıkıyoruz.
Finaldeyiz.
Finaldeyiz. The Babu.
Well, the final. The final.
Final. Final Four'dan.
Bravo Galatasaray. Bravo. Trabzon'da yapamadığımızı Galatasaray'da yaptık.
Fenerbahçe'nin basketbolu gibi Final Four'daydık. Onlar 3. maçı oynadı ama biz final maçı oynuyoruz.
Evet.
Tam Bursa ile oynuyoruz. 0-0 Ronaldo.
Bravo takım.
Wings berabere kalmış.
Evet. Şu anda son maçları kaldı iş. Galiba bu maçtan sonra Gökhan Zan 16 milyon dolar isteniyor.
Kim istiyor? Hayır. Gökhan Zan olmaz.
Gökhan Zan. Ay, vermem.
Çok iyi bir oyuncu.
Sabri.
Sabri her maç gol atıyor.
Bu arada arkadaşlar bizim serimiz başladığından beri biz burada bir okumuş mesajı falan her şeye bakmıyoruz. Çünkü çok önemli değil onlar. Ama maça başlayalım. Dakika 8-10. Hayır. Hadi Galatasaray. Gol Ronaldo.
Ronaldo. Bir gol daha atın lan. Oh Demba Ba. Şimdi kim lider? Wings Club. Her şey son haftaya bağlı.
Evet. Yenilmeleri lazım.
Final maçımız. Young Boys.
Evet.
Bu maç.
Tarık Çamdal da sarı kart cezalıydı. Düzeldi.
Beyler.
Hayır bir dakika arkadaşlar, ben bir oyuncuyu unuttum. Hemen evet.
Yine mi?
Tagoe.
Tagoe. Beyler şu an affedersin ama çok sıkıştım ama bu maçı izlemeden gitmeyeceğim. İlk maç 0-0.
0.
Her şey Türk Telekom'da belli.
Trabzonspor son maçta oynuyoruz. Maçı başlattık. Galatasaray Trabzonspor maçı 0-0.
Gol. Bakalım kim attı bilmiyorum ama 1-0. Görkem. Görkem. Şampiyonuz.
Efendim.
Şampiyon olduk.
Ha.
Videoyu burada bitirelim. Like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Bay bay.